Ben Sadık Azizli. Azizoğlu Teknik'in Teknik Servis'in e, yaratıcısı benim. Bu arada Instagram sayfam benim ustam nokta yirmi yedi diye takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben size bir arıza üzerine yardımcı olacağım. Şimdi e, gördüğünüz gibi iki çeşit motorumuz var. Bu yeni nesil inverter cihazlar ama kayışlı. Kayışlı motor inverter. Bunlarla iki motorun farkı nedir? Bu sadece bobin üzerine çalışır. Verilen akıma göre hızlanır. Döndürdüğünüz zaman herhangi bir çıt çıt ses bulunmamaktadır. Sabit döner. Ama diğer motorumuz eski seriler döndürdüğünüz zaman bundan çıtır çıtır ses gelir. Ve arkadaşlar makinamıza çamaşır koyduk. Çamaşır koyduk, suyunu aldı, boşaltmıyor. İki neden olabilir. Pompamıza pislik kaçmış olabilir veya farklı bir şey olabilir. Onun için evimize diyelim ki biz e, servisi çağırdık. Servis geldi, motor yanmış. Motor bobinajcıya gidecek, tornaya gidecek. E, ne bileyim kart arızalı. Kart arızalı olabilir ama istisnalarda. Makine çalıştığı yerde diyelim ki kazan dönmüyor. Arkadaşlar teknik az da olsa bilginiz varsa motoru söküyoruz. Söktükten sonra şu yanlarında bir çift, bir, iki, yani bir çift kömür bulunmaktadır. Bunları söküyoruz. Söktükten sonra meydana gördüğünüz gibi kömür bitmiştir. Normalde bu kömürün şuraya kadar büyüklüğünde bulunması lazım. Ama maalesef kömürümüz bitmiştir. Bir çift kömür alıyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi şu parçalar hepsi buradan çıkıyor. Tırnaklar çıkıyor ve kömürü aynı şekilde olduğu şekilde yani geri takıyoruz. Taktıktan sonra aynı şekil üzerine iki tane bulunmakta olan vidamızı geri bağlıyoruz. Bağladıktan sonra motorumuzu aynı makineden söktüğümüz yere montaj ediyoruz. Bağlantılarını yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar motoru montaj etmeden önce elektrik fişini çekildiğinden mutlaka emin olunuz. Allah muhafaza elektrik çarpabilir. Motoru yerine takın, çalıştırın. yüzde doksan dokuz arıza kömürlerden bulunmaktadır. Takın, deneyin, çalışır. İnşallah başka arızalarla karşılaşmazsınız. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.